Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance Earn, yani uyurken, yatarken veya dışarı çıktığımızda, gezdiğimizde, tozduğumuzda nasıl para kazanırız bunu anlatacağım dostlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu akşam saat 8'de altın destekçilerimize özel VIP grubumuzda sesli sohbetimiz var dostlar. Tüm altın destekçilerimizi beklerim sesli sohbete. Telegram VIP grubumuza katılmayan arkadaşların ise katılmalarını bekliyorum ve bu VIP grubunda yapılan düzenli bir şekilde her 2-3 günde bir yapılan sesli sohbetlere de katılmanızı rica ederim dostlar. Sizler de kanalıma destek olmak isterseniz, kanalımın bir parçası olmak isterseniz katıl butonu ile kanalıma katılabilirsiniz dostlar. Haydi şimdi geçelim Binance borsasına. Öncelikle Binance borsasına nasıl kayıt olacağını bilmeyen arkadaşlar için bu videonun açıklamalar kısmının en üstüne Binance borsasının referans linkini bırakıyorum dostlar. Referans linkiyle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinizde ömür boyu komisyon indiriminden yararlanabileceksiniz. Ayrıca Binance borsasının fırsat altcoin'lerinden ve bu videoda anlatacağım özelliklerden yararlanabilirsiniz dostlar. O yüzden Binance borsasına kayıt olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Binance borsasını açtığımızda ana sayfaya geldiğimizde dostlar burada zaten Türk bayrağını görebiliyoruz ve Türkçe olduğunu görebiliyoruz dostlar. Yani Türkçe bir arayüze sahip bir borsadır Binance borsası. Bizim için şu anda bu video için önemli olan anlatacağımız kısım ise nasıl yatarak para kazanırız dostlar. Uyurken nasıl kazanırız? Sizlere Binance Earn özelliğinden bahsedeceğim. Launchpool'lardan, Launchpad'lerden, staking'lerden konuşacağız bugün. Sol üst kısımda finans kısmını görebiliyoruz ve bizim için önemli olan kısım ise buradaki Binance Earn kısmı. Burası bizim için bir yatırım aracı arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda ise esnek vadeler, sabit vadeler, staking'ler, launchpool'lar, launchpad'ler hepsini görebiliyoruz. Şimdi sizlere bunları anlatacağım nasıl olduklarını. Esnek vadeler adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar herhangi bir süresi olmayan, yatırdığımızda tekrardan ihtiyacımız olduğunda geri bozabildiğimiz bir vade türüdür. Tıkladığımızda ise hemen içine girelim ve bakalım incelemeye. Burada esnek birikimler olarak görebiliyoruz. 7 günlük ve coinlere hemen bir bakalım arkadaşlar ve oranlarına bakalım. Burada mesela bizde USDT var. %6 veriyormuş arkadaşlar. USDT'yi otomatik transfer yaptığımızda her gece saat 3'te sizde ne kadar bakiye USDT varsa esnek birikimlerinize çekiyor ve kazanç elde etmeye başlıyorsunuz dostlar. Size kazançlarınız günlük olarak yatıyor. Siz mesela USDT alım satım işlemlerinizde tekrardan USDT elde ettiniz. Bu elde ettiğiniz spot cüzdanlarındaki USDT'yi otomatiği açık bırakırsanız tekrardan birikimlerinize dahil eder.
Ve onlardan da kazanç elde etmeye başlarsınız. Eğer cüzdanınızda boş boş duran coinleriniz varsa arkadaşlar, bunları değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü hold ediyoruz. Sizler de hold ediyorsunuz. Bizler de hold ediyoruz. Boş boş duracağına en azından staking veya farming ile değerlendirilebilir dostlar. Oranlarına hemen bir bakalım. Bu oranlar gördüğünüz üzere biraz düşük oranlar. Çünkü esnek arkadaşlar. Yani bozulabilir. İstediğimiz zaman paramızı geri alabiliyoruz. O yüzden de oranlarımız düşük kalıyor. Diyelim ki esnek birikime DAI atmak istediniz. Buraya transfer tuşuna basarak buradan hesaplatabiliyorsunuz dostlar. Bakalım, tekrardan göz gezdirmeye devam edelim. Mesela Filecoin arkadaşlar 4.5'muş. SXP %1 veriyormuş arkadaşlar elinde bulunanlar için. Transfer tuşuna bastığınızda ve otomatiği de açık bırakırsanız her gün siz hiçbir şey yapmadan sizler için esnek birikim hesabından kazançlarınız gelmeye başlar dostlar. Bu kadar basit ve kolay bir işlemdir. Hemen bakalım şimdi kilitli işlemlere bir göz atalım. Kilitli birikimler ise süreli birikimler arkadaşlar. Bunlar yıllık getiri oranı %6.31. Yani yıllık üzerinden hesaplanıyor bu oranlar. Ama siz 7 günlük, 14 günlük, 30 günlük ve 90 günlük kilitleyebiliyorsunuz coinlerinizi, elinizde bulunan coinleri. Şu anda Tether %7 olarak veriyormuş. En fazla Tether olarak gözüküyor. Yıllık getiri oranı. 90 günlük, 30 günlük ve 7 günlüğe ayarlayabiliyorsunuz. Oranlarında sürelere göre değiştiğini görebilirsiniz dostlar. 90 günlük %7, 30 günlük 6.66, 14 günlük 6.48 ve 7 günlük 6.31 olarak getiri sağlıyor bizlere. Yine aynı şekilde esnekte olduğu gibi arkadaşlar belirli sürelerinizi seçebilir ve transfer et tuşuna bastığınızda ise sözleşmenizi yapabilirsiniz dostlar. Yani 14 gün kilitlemek istiyorsanız 14 gün, 30 gün kilitlemek istiyorsanız da 30 günlük USDT'lerinizi bu havuza transfer edip bekletebilirsiniz ve bunun karşılığında da kazanç elde edebilirsiniz. Hemen incelemelerimize devam edelim dostlar. Esnek birikimlerden tekrardan tıkladığımızda burada launchpool olarak görebiliyorsunuz. Alice Coin'e bir madencilik oluşturuldu ve şu anda bitmesine 10 günlük bir süre var. Elinde CHR, BUSD ve BNB bulunduranlar bu coin'den kazabiliyor dostlar. Yani bunu bu farming işlemi, farming yapabiliyorsunuz. Kazım işlemi de diyebiliriz buna. Yıllık getiri oranından 10 günlük olarak hesaplayacaksınız. Mesela burada bitmesine 10 gün olduğu için. Diyelim ki katılmak istiyoruz. Elimizde BNB var. Biz Alice Coin boş boş dursun istemiyoruz. 30 günlük farming'e atmak istiyoruz. Şu anda 10 günlüğü kalmış ama biz yine de gösterelim bilmeyen arkadaşlar için. Cüzdanımızda bekliyor arkadaşlar. Boş boş beklesin istemiyoruz. Bu sürede de farming'e atalım ve Alice Coin'den bizler de kazanalım istiyoruz. Hemen şuradaki stake tuşuna basıyoruz dostlar. Gördüğünüz üzere bize bir pencere açılıyor. Farming süresinin 30 gün olduğunu ve getiri oranını burada görebilirsiniz dostlar. Şu anda toplam stake edilen BNB miktarı ve dağıtılacak olan Alice ödüllerini görebilirsiniz.
Bunlar katılımcıların elinde bulunan BNB miktarına göre orantılayarak dağıtılır dostlar. Sadece komisyon ücretleri için beklettiğim bir BNB vardı. Diyelim ki bunu Alliance Coin'e göndermek istiyorum. Nasıl yapacağım? Buradaki stake tuşuna basacağım dostlar. Maksimuma tıklayacağım ve stake tuşuna bastığım anda da BNB'lerim geçecektir. Gördüğünüz gibi 3.33 BNB. Şu anda Elias Coin'i farming edebiliyoruz dostlar. BNB stake edildi ve BNB bakiyemizde görebiliyoruz burada. Eğer ben bunu iptal etmek istiyorsam da şurada redeem kısmına basıp hemen iptal işleminizi gerçekleştirebilirsiniz dostlar. Bu işlemler bu kadar basittir. Gördüğünüz gibi tek tuşla farming işlemine başladık. Kazançlarımız ise bu ekranda gözükecek. Farming işlemimiz bittiğinde ise buradaki claim tuşu aktif olacak ve claim tuşuna basarak aliaslarımızı alabileceğiz dostlar. Daha önceden yapılmış olan coin launchpad'lerini görebilirsiniz dostlar. Yani ön satış da diyebiliriz bunlara. Launchpool ve Launchpad olarak yan yana dizili, bu şekilde aralarında geçiş yapabilirsiniz. Eğer Launchpad'lere nereden ulaşabilirim derseniz de şu kısımda görüyorsunuz. Şu kare kısmına mouse ile geldiğinizde Launchpad kısmını bu kısımda göreceksiniz dostlar. Bu hemen buradan bir giriş yapalım isterseniz. Launchpad'lere tıkladığımızda önümüze bu tarz bir ekran açılıyor. Bu ekranda ise burada Launchpad'leri görebiliyoruz. Hemen Launchpad'leri sıraladığımızda ise hangi tarihlerde hangi Launchpad'ler olmuş onları görebiliyoruz. Ön satışlarına katılabilirsiniz dostlar. Elinizde BNB bulunduruyorsanız BNB holderları için oldukça avantajlı ve güzel fiyatlarla satışlar yapılıyor dostlar. Sizler de ellerinizde BNB bulunduruyorsanız hem Launchpool'da hem de Launchpad'de değerlendirebilirsiniz bu BNB'leri. Binance Earn sayfasına geri döndüğümüzde ise en altta bulunan staking kısımlarını görebiliyoruz arkadaşlar. DeFi Staking açtığımızda ise mesela BNB karşılığında bizlere Kava ve Curve veriyormuş arkadaşlar. Bunlar esnek kilitlemeli. Yani elinizde minimum 10 adet BNB varsa hemen stake edebilirsiniz ve buradaki coinleri kazanabilirsiniz dostlar. İstediğiniz zaman da stake işleminizi iptal edebilirsiniz. Burada kilitli stakingler de mevcut. Kilitli stakinglerde ise getiri oranının daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. 30 günlük %15 veriyormuş. 60 günlük %16.50'ye yakın ve 90 günlük ise %20'ye yakın bir getiri sağlıyor dostlar. Minimum kilitleme oranı da 0.1 BNB. Şu an ise bu havuzların dolu veya boş olduğunu buradan görebilirsiniz. 90 günlük için hepsi dolmuş dostlar. 60 günlük için de dolmuş. Şu anda 30 günlük için boş olarak gözüküyor. Tıkladığımızda ise buradan Getiri oranlarımızı, başlangıcımızı ve bitiş tarihlerini görebiliyoruz. Ne kadar getirebileceğini de görebiliyoruz dostlar. Hemen tekrardan elimizdeki 3.33 BNB ile bunu bir test edelim. Elimizdeki 3.33 BNB ise buradan tahmini gelirini görebiliyoruz dostlar. Hemen hesaplıyor kendisi. Stake etme tarihlerimizi ve geri bitiş tarihlerini yine bu kısımlardan görebiliyoruz. Eğer almak istiyorsanız da sözleşmeyi onaylayıp alımı onayla dediğinizde staking işleminiz başlar dostlar 30 günlük olarak. 60 günlük olarak seçerseniz 60 günlük, 90 günlük olarak seçerseniz 90 günlük coinleriniz kilitlenmiş olur. Tekrardan bir toparlamak gerekirse finans kısmındaki Binance Earn'e tıkladığımızda dostlar esnek vadeler kısmındaki birikimlere coinlerimizi yatırdığımızda coinlerimizi istediğimiz zaman bozdurabiliyoruz, çekebiliyoruz. Bunlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Ayrıca launch pool'larda da aynı şekilde eğer kazmak istiyorsak yine esnek birikimlerdeki gibi istediğimiz zaman iptal etme şansına sahibiz dostlar. Sabit vadelilerde ise kilitleme işlemleri var. Gördüğünüz gibi yani kilitli işlemlerde belirli periyotlarda coinlerinizi kilitleyebilirsiniz. Bu kilitler sonucunda daha yüksek bir getiri elde edebilirsiniz dostlar esnek vadelilere nazaran. Elinizde BNB bulunduruyorsanız veya herhangi bir farklı coinlerden bulunduruyorsanız dostlar esneklerde, sabitlerde veya launch pool'larda değerlendirebilirsiniz. Boş boş duracağına en azından farming işlemi yaparak coin kazanmak güzel bir kazanç sistemi olacaktır sizler için. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun açıklamalar kısmına Binance borsasının referans linkini bırakıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.